Muhammed Suresi İnen 94. Sure. Medine'de inmiştir. 38 ayettir. Medine döneminin ilk yıllarında nazil olan bu sure, ikinci ayetinde sureye isim olan Muhammed'e indirilen hak ile boş ve sahte olanın, batıl olanın peşinden gidenlerin amansız mücadelesini ve Müslümanlar arasındaki cihat kaçkınlarının hali pürmelatını anlatır. Müslümanlığı bir iddia olarak vaaz eder ve bunu ispat için ana tema olarak savaş ve cihat konusunu sure boyunca işler. Bismillahirrahmanirrahim. Kafirlerin ve Allah yolundan alıkoymaya çalışanların yaptıklarını Allah boşa çıkaracaktır. İman edip iyilik, güzellik, doğruluk için çalışanların Muhammed'e Rablerinden indirilen hakka, adalete, gerçeğe iman edenlerin, güvenenlerin ise kötülüklerini silecek ve durumlarını düzeltecektir. Bu böyledir. Çünkü kafirler sahte olana, iman edenler ise Rablerinden gelen hakka, adalete yani gerçeğe uymaktadırlar. İşte Allah onların durumunu insanlara böyle örneklerle anlatır. Şu halde kafirlerle karşı karşıya geldiğinizde ilkin kontrol merkezlerini etkisiz hale getirin. Güçlerini kırıp üstünlük sağladığınızda kalanlarını sıkıca bağlayın. Saldırı sona erince ister karşılıksız, ister fidye, tazminat karşılığında salıverin. Unutmayın ki Allah istese onları bizzat cezalandırabilirdi. Ancak sizi birbirinizle imtihan ediyor. Allah yolunda öldürülenlere gelince onların amelleri asla heba olmayacak. Onları doğru yolda yürütüp durumlarını düzeltecek. Onlar için güzel kokularla donattığı cennete koyacak. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınızı kaydırmaz. Kafirlerin ise akıbetleri çok fena olacak. Onların amelleri heba olmuştur. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini çirkin görmüşler. O da onların bütün amellerini boşa çıkarmıştır. Onlar yeryüzüne dolaşıp baksınlar ya, kendilerinden öncekilerin sonları ne olmuş? Allah yerle bir etmiş onları. Zaten kafirlere de böylesi yaraşır. Böyledir. Çünkü Allah iman edenlerin yar ve yardımcısıdır. Kafirlerin ise yar ve yardımcısı yoktur.
Allah iman edip iyilik, güzellik, doğruluk için çalışanları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacak. Kafirlerin ise günlerini gün gün edip hayvanlar gibi yiyip içseler de son durakları ateş olacaktır. Seni yurdundan çıkardıkları şu şehirlerden daha güçlü nice şehirler vardı ki biz onları helak ettik de onlara yardıma gelen olmadı. Şimdi Rabbinden apaçık bir delile göre hareket eden kimse, yaptığı kötülükler kendisine güzel görünen ve kendi keyfine göre hareket eden kimse gibi olur mu? Sakınanlara söz verilen cennet şöyle bir yerdir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten nehirler, içenlere lezzet veren şaraptan kaynaklar ve safi süzme baldan pınarlar. Ayrıca onlara her türlü baldan pınarlar. Ayrıca onlara her türlü meyve ve Rablerinden bir bağışlanma. Bunlar ateşten hiç çıkamayacaklar ve kaynar su içirilip bağırsakları parçalanacak kimseler gibi olur mu? Onlardan seni dinliyormuş gibi yapanlar var. Yanından çıktıklarında ise kendilerine bilgi verilmiş olanlara o demin ne söyleyip duruyordu derler. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Sadece heva ve heveslerin peşinden gittikleri. Doğru yolda yürüyenlere gelince Allah onların doğru yolda yürüme şevklerini arttırır ve sakınma isteklerini kavileştirir. O kalpleri mühürlenmiş olanlar, kıyametin kendilerine ansızın gelivermesini mi bekliyorlar? İşte onun geleceği şimdiden söylenip duruyor. Fakat başlarına geldiğinde anlamaları kendilerine ne fayda verir? Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bil de kendi günahların ile mümin erkek ve kadınların günahları için af dile. Allah ne işler çevirdiğinizi, nerelere girip çıktığınızı çok iyi biliyor. İman edenler, savaşa yani saldırılara karşı silahlı mücadeleye izin verilen bir sure neden gelmiyor diyorlar. Ancak muhkem bir ayet indirilip savaşa yani saldırılara karşı silahlı mücadeleye izin çıkınca kalplerinde hastalık olanların tıpkı ölüm baygınlığında olan kimsenin bakışı gibi sana baktıklarını göreceksin. O da onlara pek yakındır.
Oysa itaat etmek ve sözlerinin eri olmaktı yapmaları gereken. Kesin karar gelince Allah'a verdikleri sözün arkasında dursalardı, elbette kendileri için daha hayırlı olurdu. Siz Allah'ın emrinden uzaklaşıp tekrar yağma, talan, birbirinizi boğazlamakla geçen o eski günlere mi dönmek istiyorsunuz? Böyle yapanlar Allah'ın dışladığı, duygularını aldığı ve gözlerini kör ettiği kimselerdir. Öyleyse bu Kur'an üzerinde neden hiç düşünmezler? Yoksa kalpleri üzerinde üst üste kilitler mi var? Kendilerine doğru yol belli olduktan sonra gerisin geri kafirliğe dönenlerin şeytan akıllarını çelmiş, onları boş hayallerin peşine düşürmüştür. Bu böyledir. Çünkü onlar Allah'ın indirdiklerinden hoşlanmayanlara bazı konularda sizinle örtüşüyoruz diyorlar. Allah ise onların gizli gizli ne konuştuklarını çok iyi biliyor. Onların melekler canlarını alırken pişmanlıktan dövünüp durmaya başlayınca bakalım halleri ne olacak? Bu böyledir. Çünkü onlar Allah'ın öfkesini çekecek işlerin ardına düştüler. Onu razı edecek şeylerden hoşlanmadılar. O da onların bütün amellerini boşa çıkardı. Yoksa kalplerinde hastalık olanlar Allah'ın içlerindeki nefreti asla ortaya çıkaramayacaklarını mı sanıyorlardı? İsteseydik biz onları sana açıkça gösterirdik de kendilerini simalarından tanırdın. Fakat yine de sen onları konuşma tarzlarından tanıyabilirsin. Allah ise bütün yaptıklarınızı biliyor. İçinizden cihat edenleri ve güçlüklere göğüs gerenleri ortaya çıkarmak için sizi iddialarınızın doğruluğu konusunda imtihan edeceğiz. Hakkı örtüp yok etmek isteyerek Allah yolundan alıkoyanlar ve hak kendilerine belli olduktan sonra peygambere karşı gelenler hiçbir zaman Allah'a zerre miktarı zarar veremeyeceklerdir. O onların yaptıklarını boşa çıkaracaktır. Ey iman edenler, yani güvenenler! Allah'a itaat edin. Peygambere de itaat edin ki yaptıklarınız boşa çıkmasın. Hakkı örtüp yok etmek isteyerek Allah yolundan sapan, sonra da kafir olmuş halde ölenleri Allah affetmeyecektir. Şu halde gevşeyip sizler daha üstünken arayı bulmak için yalvarmayın. Allah sizinledir ve asla sizin amellerinizi heba etmez.
Dünya hayatı yani malı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Halbuki siz iman edenler de sakınırsanız karşılığını görürsünüz. Allah sizden bütün her şeyinizi vermenizi istemiyor. Eğer size her şeyinizi vermenizi isteyerek zorlasaydı, onlara cimrice sarılırdınız ve böylece zaaflarınızı ortaya çıkarmış olurdunuz. Sizler Allah yolunda infak etmeye çağrılıyorsunuz. Fakat aranızdan kimileri cimrilik yapıyor. Oysa kim cimrilik yaparsa kendine cimrilik yapmış olur. Allah zengindir, yoksul sizsiniz. Eğer yan çizerseniz yerinize sizin gibi olmayan başka bir topluluk getirir.